Gerçek kararsızım ben, toparlanıp gel kopardık erken toparladım ben dizlerimde ben. Zor oldu kanlayın artık, bu kor oldu bu kalpte aşkımız. Anladık tamam, bugün de dert kapımızda. Kahrolan bir genç nedense kızmıyor sana.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni bir karşınızdayım. Arkadaşlar bugün <clears throat> yapmadığım görevlerimi yapıyorum. Oğlum yapılmamış görevim var ya, tövbe. Neyse arkadaşlar önemli değil. Bu nasıl geldi lan? Ben bunu çıkartmadım ki bir saniye ya. Ben bunu çıkartmadım ki abi. Oy, ben bunu çıkartmadım. Bu nasıl geldi? Allah çarpsın ben bunu çıkartmadım. Allah belamı versin çıkartmadım. Lan bu ne? Bir saniye, ben bunu çıkarmadım ki. Lan o nasıl geldi? Ben onu çıkartmadım ki abi. Yemin ediyorum onu ben çıkarmadım. Nasıl gelmiş abi? Abi onu ben çıkarmadım. Yemin ediyorum ben çıkarmadım onu. Kim almış lan bunu? Abi. Yuh. Lan. Kim almış arabana? Yuh omb. Kim almış lan? Ne oldu oğlum? İyi misiniz? Allah Allah. Oha lan İbrahim, sen ne zaman böyle oldun? Oğlum daha kendi hesabını geçemedin, onu mu geçtin yuh ya. Neyse arkadaşlar. Çok güzel bir olay. Bu ne lan? Arkadaşlar. Lan o da ben çıkarmadım. Ne oluyor oğlum? Saniye. Arkadaşlar bu videoya yemin ediyorum on like gelirse bu, bu gizemi araştıracağım. Lan. Abi. Yemin ederim çok saçma sapan şeyler oluyor.
Bu nasıl açıldı lan? Bir saniye ya, bu nasıl çıktı? Abi bu ne? Korkuyorum ha. Çok saçma. Abi çok saçma. Gerçekten çok saçma. Kim yapar lan bunu? Aa bunu... Oha. Abi Jessie'nin de bir şey var. Jessie'ye de aksesuar gelmiş. Lan ne oluyor? Bir saniye, çok saçma gerçekten. Arkadaşlar gerçekten ben çıkarmadım. Allah çarpsın ben çıkarmadım. Nasıl bir şey yap? Allah lan vurun. Vuramıyorum abi ya. Oyun, oyun da kasıyor, oynayamıyoruz. Ne oluyor lan? Abi internet çok kasıyor. Ya oynayamıyorum. Az kasma internet. Abi internet vallahi çok kasıyor. Bir şey olmuş bu oyuna. Lan lanet mi girdi, ne yaptı? Vallahi bir şey olmuş bu oyuna. Yemin ederim benle böyle şeyler yoktu. Kim almış lan bunları bana? Kim çıkarmış ya? Yuh ama ya. Yok nasıl olur, aklım almıyor şu an. Vallahi aklım almıyor. Vallahi aklım almıyor. Nasıl olur abi ya? Tövbe. Efendim. Arkadaşlar. Çok değişik gerçekten. Gerçekten hiçbir şey anlamıyorum. Çok saçma. Bir saniye. <laughs> Oynayamıyorum abi. Bir saniye. Arkadaşlar abi anlamı çağırıyor ya. Kurtulamadım bir.
Abi gerçekten nasıl olur ya? Hiç yemin ediyorum hiç aklım almıyor. Nasıl olur? Hiç aklım almıyor gerçekten. Hiç aklım almıyor. Kaybedeceğim de. Of ya. Şu an istemiyorum. Vallahi sevmiyorum yine de var. Ama yok. Şu an aklıma çok çok takıldı. Ben anlamadım nasıl geldi abi ya. Arkadaşlar sizin aklınıza bir şey geldi mi? Yorumları yazın. Abi yuh ama. Yuh gerçekten. Abi vallahi benim aklım hiç almıyor. Hiç aklım almıyor gerçekten, şu an hiçbir şey anlamıyorum. Bir de ben niye Aa vuruyorlar şu tik çok sıkıntı ya. Bak gel sen, ben senin ağzına sıçmıyorum, tövbe tövbe. Ya yine kaybettim. Oynamak istemiyorum vallahi. Bu bana nasıl çıktı abi ya? Gerçekten kafam almıyor, nasıl çıktı anlamadım. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar ben bunu bir araştırayım. Çok saçma.